Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu elimde görmüş olduğunuz bardak altlığını çalışacağız. Gerçekten çok şirin, çok kokoş bir model. Bakın hem de bu tarz şeyleri hazır aldığımızda tüyleri dökülebiliyor ve asla tüyleri çıkmayacak bir şey. Çünkü zaten bunu genelde sunum amaçlı kullanıyoruz. Bu sebeple de tüylerinin çıkıp çıkmaması gerçekten önemli. Bakın burası da kendiliğinden böyle duruyor. Arkaya attığınızda direkt bu tarafa geçiyor. Yani karışık kuruşuk da durmayacak. Ben bunu bu boyutta yaptım. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Şu şekilde bardaklarınızın altına veya herhangi bir şeyin altına daha büyütüp sufle olarak tamamen sizin hayal gücünüze kalmış şekilde kullanabileceğiniz bir bardak altlığı oluyor. Umarım beğenirsiniz. Umarım yaparken de keyif alırsınız. Bu arada gerçekten çok kolay. Lütfen beğenirseniz de videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdiden de çok teşekkür ediyorum. O zaman hemen yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle beyaz renk ip kullandım. Silikonla çalıştım, elimde silikonlu. Şimdi önce orta kısmını yapacağız. Burayı, en sonda zaten kenar kısmını. Bunun için de önce sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şu şekilde ipimi tutuyorum ve şöyle çevirip şu birleştirme yerinden tutacağım. Şuradan tığımı sokuyorum. Şöyle ilmeğimi alıyorum. Ve tekrar bir ilmek alarak sihirli halkamı oluşturuyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimi doluyorum ve yine sihirli halkanın içine batıyorum. Bakın 3 tane ilmeğim oldu. Önce ikisini, sonra diğer ikisini alarak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu noktada şöyle sihirli halkanızı biraz küçülterek daha rahat çalışmanızı sağlayabilirsiniz. Bu şekilde sihirli halkanın içine ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu arada lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Bunlar ücretsiz yapacağınız şeyler. Sadece yardımcı olmak, etkileşim vermek amaçlı yapmış olursunuz. Ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ayrıca öğretmek, öğrenmek, iletmek istediğiniz bir şey olursa da yorumlar kısmında görüşürüz inşallah. Şimdi şu şekilde sayalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane oldu. Biz 12 tane yapacağız bu ikili trabzanlardan.
Şimdi sihirli halkamızı kapatacağız. Böyle birden çekmeyin, kopabiliyor bazen. Şöyle sıkılaştırın ve şöyle yumuşatarak motifinizi sonuna kadar kapatın. Bakın sonuna kadar kapanıyor zaten. Şimdi bu ilk zincir çekerek yapmış olduğumuz trabzanın tepesine batıyoruz ve buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Kendi ilmeğimden de geçiriyorum. Bakın başlangıç kısmını yapmış olduk bile. Şimdi 1, 2 zincir çekiyoruz. İpimizi doluyoruz ve yine hemen aynı yere batıyoruz bakın. Aynı yere. Çünkü bu sırada her bir trabzanın tepesine 2 tane trabzan yapacağız. Bunlar bizim artırma yerlerimiz olacak. İpimizi doluyoruz. Bakın bir sonraki trabzanın tepesine batıyoruz ve yine ikili trabzan ve yine aynı yuvaya batarak bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum ve yine ikili trabzan, bir sonrakine geçiyorum. Yine ikili trabzan. Yani her bir trabzanın tepesine ikişer tane trabzan yapıyorum. Alttaki sırada 12 tane ikili trabzan yapmıştık. Haliyle üstte de sıra sonuna geldiğimizde 24 adet ikili trabzan olmuş olacak. Şöyle sıra sonuna kadar aynı şekilde ilerleyeceğiz. Burayı biraz hızlı yapayım. Zaten sonuna kadar da göstermeyeceğim. Çünkü hep aynı ilerleyecek. Sadece ben artırma yerlerini göstereceğim bilmeyenler için. Zaten örgüyü bilenler görür görmez videomu izlemeyecek. <laughs> Direkt yapacak bile. Yapanlar da olmuştur belki bu modeli. Genelde benim modeller bir şey örerken aklıma geliyor veya iplerden yola çıkarak aklıma geliyor. Bakın bu şekilde sayalım, hatta emin olalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Şimdi yine ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Kendi ilmeğimden de geçiriyorum. Bakın iki sıra bitmiş oldu bile. Bu arada ben bunu yaparken 7 sıra yapmışım sanırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siz bunun boyutunu kendi isteğinize, arzunuza göre azaltabilir veya artırabilirsiniz. Ben bu şekilde uygun gördüm. Bu şekilde yaptım. Dediğim gibi siz isterseniz suflaya kadar büyük yapın. İsterseniz daha küçük yapın. Kahve yanı su bardağının altına koymak için tamamen size kalmış. Ben burada 7 sıra çalışmışım. 7 sıra yapacağım o yüzden şimdi de. Ve tekrar bakın 2 tane zincir çekerek üste çıkıyorum. Ve her ilk çıktığımda dibe bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burası zaten ilk arttırma noktam olmuş oluyor. Şimdi bu sırada bir trabzan tepesine 2 tane, diğer trabzan tepesine bir tane. 2, 1, 2, 1 şeklinde ilerleyeceğiz. Nasıl? 2 tane yaptım. Bir sonrakine Bir tane. Bir sonraki trabzanın tepesine iki tane. Bir sonrakine bir tane. Bir sonrakine iki tane. Yani bu iki tane olan kısımlar hep iki tane gidecek sıra sonuna kadar. Onu da size göstereceğim farkını. Bir tane yaptım. Bir, iki tane yaptım. Bir tane yaptım. İki tane yaptım. Şimdi bir üst sırada şu artırma yerlerinin farkını gösterebilmek için oraya kadar geliyorum hemen. Yine sıra sonunda göstermiş olayım. Sonuncuyu yapıyorum. Ve ilk yaptığım trabzanın tepesine batıyorum ve kaydırma yöntemiyle geçiyorum. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Bu sırada aynı şekilde olacak. <clears throat> Artırma yerlerinde artıracağız. Ama bu sıraya geçtiğimizde demin ne yapmıştık? Bir trabzan tepesine 2, bir trabzan tepesine 1. Şimdi bir trabzan tepesine 2, 2 trabzan tepesine tek tek yapacağız. Yani bakın buraya yine hemen batıyorum. 2 taneyi aynı yuvaya yaptım. Doluyorum. Şimdi buraya da bir tane yapıyorum. Bir sonrakine de bir tane yapıyorum. Şimdi ikili trabzanımı yapıyorum. Çok azıcık öreyim, göstereceğim size. Çünkü sürekli böyle saymak özellikle motifiniz büyüdükçe zor gelecek. O yüzden hani bu artırma yerlerini takip edebileceğiniz şekli göstereceğim. İnadına bu da oturmayacak şimdi tabii ki. 2 tane, bir tane, bir tane ve iki tane. Şimdi bakın arkadaşlar. Şunu da yapayım. Bizim ikili yaptığımız yerleri göstereyim size. Bakın burada iki yapmışız. Nasıl daha net gösterebilirim? Beyaz ipte de biraz zor olacak ama. Bakın burada 2, altında 2 zaten gözüküyor. Yani bu altta ikilerin üstüne hep 2 gelecek. Bakın burada da var. İkilerin üstüne hep 2 gelecek. Diğerlerinin üstüne hep tek gelecek. Sadece her sırada bu ikililerin üstüne 2 gelecek. Bu şekilde baz alırsanız sayıyı unutsanız bile, çünkü büyüdüğünde kafanız karışabilir. Sürekli de zaten odaklanmak zorunda olmadığınız zamanlar da olabilir. Dikkat etmeniz gereken nokta olacak. Yani bu şekilde ben 7 sıraya tamamlayacağım. Geliyorum. Bu şekilde pürüzsüz, düzgün bir tabanımız oldu. Şimdi bu arkadaki ipleri de Yürüterek kesebilirsiniz. Bunu bu aşamada da yapabilirsiniz. Bu sıraya geçtikten sonra da yapabilirsiniz. Yani geçirebildiğiniz kadar, emin olduğunuz kadar ilerleyin, saklayın. Sonra dipten kesmenizde herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Mesela ben yakmayı da öneriyorum sağlam olsun diye ama bu gözükeceği için bakın burada böyle bir şey önermedim. <laughs> Şu şekilde. Şimdi bunu yaparken gizleyeceğiz. Gizleyemediğimiz yerini keseceğiz. Ne kadar çok sağlam olursa o kadar iyi. Şimdi şöyle bir ipim var. Bunu alıyorum. Bakın bu ip çok ince ve tığım buna kalın gelecek. O yüzden şu numaraya da bir tığ alıyorum. Gösterebiliyor muyum? 19 numara. Şimdi burada da ilmeğimi sabitliyorum. Her zamanki gibi nasıl sabitliyorsanız o şekilde. Şimdi herhangi bir trabzanın tepesine batıyorum ve bunu buraya sabitliyorum. Çok kolay bakın, çok kolay. Bir zincir çekiyorum. Bakın burada çok sıkı ilerlemeyin. Ne kadar bol olursa o kadar tüylü kısım kalır. Ne kadar sıkı yaparsanız az kalır bakın. Ne kadar bol yaparsanız o kadar iyi olur. İsterseniz aralarda iki zincir bile çekin, hiç fark etmez. Şimdi bir sonraki trabzanımın tepesine batıyorum. Bakın bol. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bazen örerken öne gelecek. Şöyle üfleyerek ileri itebilirsiniz. Hani çok üst üste gelmesin, ilmeklerin arasında kalmasın diye ara sıra üfleyerek şöyle ileri itin. Sonrasında zaten bu sıkıntıyı hiçbir şekilde yaşamayacaksınız. Genelde bu tarz şeyleri hazır aldığımızda tüyleri dökülür arkadaşlar. Haliyle de bunu biz genelde sunum için kullandığımızdan dolayı atıyorum kahvenin yanına olsun. Tüyleri uçacaktır ve bunu çok tercih etmeyiz. Ama bu yolla şöyle kokoş hem de tüyleri dökülmeyen <laughs> hem de ruhumuzu yansıtan bir şeyi yapmış olacağız. Bakın bu şekilde zaten oluyor. Şu ipimi açayım biraz. İstediğiniz renkte de bunu yapabilirsiniz. Bakın gayet rahat, bol bir şekilde ilerliyorum. Ve çok hızlı oluyor. Yani gördüğünüz gibi en basit modellerden birisi olabilir. Hızlıca gidiyor. Şöyle göstereyim. Bakın mesela şuralarda takılabiliyor ya bazen. Atın onları geri, hiçbir şey olmaz. Şöyle çekin. Bir kere düzelttiğinizde zaten bir daha asla gelmiyor. Yani bakın o tarafta kalıyor. Şöyle çeksem bile düzelttiğimde o tarafta kalıyor.
Bu şekilde sıra sonuna kadar yapacaksınız aynı şekilde ve sonuç olarak da buna ulaşmış olacağız. Gayet şık. Hatta bir ışık açayım size. Çünkü benim ışığım, yerim yetersiz. Bakın gayet şık oluyor. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin. Ve kanalıma abone değilseniz de abone olursanız da çok sevinirim. Bunlar sadece yardımcı olmak amaçlı yapacağınız şeyler olur. Etkileşim vermiş olursunuz, destek vermiş olursunuz. Ve öğretmek, öğrenmek, iletmek istediğiniz bir şey olsa yorumlarda mutlaka belirtin. Mutlaka ben de elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz de bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.